Merhaba arkadaşlar. Biz bugün en sevdiğimiz hikayelerden birini okuyacağız. Arya'cığım, bu kitabın ismi neydi?
Annemin çantası.
Evet, annemin çantası. Hadi başlayalım. Hava çok güzel. Ne de olsa yaz ortası. Annem bizi parka götürüyor. Omzunda kocaman çantası. Kaydırak, salıncak derken pantolonumu yırtmışım ben. Kardeşimse çamura batmış. Giysilerimizi değiştirmeliyiz hemen. Hangisi çamura batmış anneciğim? Bu çamura batmış değil mi? Bunun da elbisesi yırtılmış. Bakalım ne olacak? Annem çantadan çıkarıyor yedek giysileri. Beklemeden değiştiriyoruz üzerimizi. Hey, bu çanta süper. Sanki biliyor gerekenleri. Bir de bakıyorum dizim kanıyor. Kaydırağın kenarına çarpmışım. Eski yaram iyileşmeden üzerine bir yenisini açmışım. Annem çantayı açıyor. Hop yara merhemi. Hop yara bandı. Belki de çantamız bir ilk yardım uzmanı. Artık güneş yakıyor. Gölgede dinlenme zamanı. Bu defa çantanın sürprizi güzel mi güzel bir öykü kitabı. Annem okuyor, biz dinliyoruz. Sen bu kitabı tanıyor musun anneciğim? Bu kitabın adı neydi?
Pati pati buz.
Piti Pati Pus, Üç Kedi Bir Dilek değil mi anneciğim?
Evet.
Devam edelim bakalım. O anda midemiz gurulduyor. Demek ki acıkmış karnımız. Yiyecek ve içecekler çantadan. Tam da kurumuştu dilimiz damağımız. Şuradaki minik kedi pek aç kalmış besbelli. Çantamız acaba düşünür mü bu miniği? Kediciye süt mü? Aslan çanta, süper çanta. Sen çok yaşa. Bak pisiciye süt de verdiler. Çok güzel değil mi anneciğim? Annem diyor artık biraz deniz havası alalım. Motorla püfür püfür dolaşalım. Martılarla balıklar eksik kalmasın. Azıcık da onları doyuralım. Motorla bir güzel gezerken çantadan çıkıyor birkaç dilim bayat ekmek. Ufalayıp ufalayıp yem yapıyoruz. Balıklarla martılar bayram ede dursun, çantamızla pek gururlanıyoruz. Dönüş yolunda motorumuz bozuluyor. Denizin ortasında kalmışız. Kaptan sakin ama biz yolcular pek heyecanlanmışız. Annem boşaltıyor çantayı, yırtıyor, açıyor yanlarını. Ne yapacak acaba çantadan anneciğim? Bakalım, bakalım öyle mi yapacak?
İçine girecek.
Gözümüzle görmesek zor olurdu inanmamız. Muhteşem bir yelken alıyor bizim kahraman çantamız. Bak yelken yaptılar çantadan.
Rüzgar bir güzel şişiriyor çantadan bozma yelkeni. Kısacık bir sürede iskelede buluyoruz kentimizi. Her şey yoluna giriyor. Güzel bir yaz günü daha böylece sona eriyor. Bugün bir hayale kapıldım. Nedense çantamızı süper sandım. Sonunda gerçeği anladım. Aslında süper olan çanta değil. Her şeyi akıl eden benim biricik annem. Masalımız burada bitti.